Volunteers for each please report to the staff room immediately.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden umarım sinir krizi geçirmeden tamamlayabileceğimiz bir milli takım challenge ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi gene tamamen milli takımdan oluşan ee, takım yaptık. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Vallahi önceki maç öyle bir şeydi ki yani anlatılmaz yaşanır. <laughs> Rakibimize bakalım. Rakibimiz gene e, bir tek defansif orta sahası, stoper hattı çok dandik. Bu bizim işimize gelecek. Adam neredeyse öne koydu. Ad olarak herkesi koymuş. Bunu iyi kullanarak umarım maçı yeneriz. Hemen maça git diyelim. Yedeklerimizde hiç iyi yedek yok. O yüzden <laughs> yedeklere hiç güvenmeyeceğiz. Bakalım, umarım başarılı iyi bir maç geçiririz. Ben burada kaydı başlattım değil mi lan? Heh, başlattık. Gayet güzel. Gayet güzel. Nice. Evet. Siz de videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve ee,
So the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined
Hello,
video
us
everybody, and
hakkındaki
for this unmissable
welcome to today's
görüşlerinizi yorumlar kısmına
game.
match.
yazmayı unutmayın.
Hugely anticipated, hugely hyped, undoubtedly the place to be at this moment in time.
Bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi bakalım gene bir sinir krizi geçirecek miyiz? Ben hala aklım orada.
This place simply a monument to the game.
<laughs> Önceki maçı <laughs> önce mi atarım, bunun önce atarım, duruma göre bakacağız.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Evet, faul verirdi ona hakem. Basın, basın. Helal, güzel kesti.
And as you can see, we've already started here.
Ara pası nefis. Hakan Çalhanoğlu.
Jim, which player is best equipped for this game?
Durdurdu, açtı ortayı. Kafa gelir mi? Gelmedi.
Gareth Bale, for me, has got to be the, the standout man.
Kafayla alakalı <laughs> hala.
Uh, renowned for his great pace, he also has a, a cracking shooting range, better than most, and, and he takes a, a very good free kick too.
Orada adam var, Ronaldo var. Üf. Bak Ronaldo sana da vallahi acayip gıcık oldum ya önceki maç. Her maç aha faul verebilirdi, vermedi.
His passing quality, I think that's up there with the... And that's a foul.
Abi geçmiş avantaja bırakmışsın, faulü çalıyorsun hakem.
Free kick's been given.
Oo, böyle olmaz ki. Adam gelmiş kalemin önüne, topu alıyorum, ondan sonra da oha oğlum ölü yaprak gibi vurdu lan herif.
Just a whisker away.
Oo. Tehlikeli vurdu. Güzel pas. Ferdi verdi pasını Kerem'e. Uf, Kerem güzel aldı önüne.
Aktürkoğlu, he's left his man.
Carvajal da geçer. Ara pası nefis. Ferdi.
Can he finish?
Yok amına.
It's run loose. Who's going to get in for the follow-up?
Gene başladı. <laughs> Hadi hayırlı olsun. <laughs> Ha.
Well, they won't be deterred from trying again, Peter.
Helal. Güzel girdi araya.
They have the bit between their teeth now.
Şimdi verdik. Salih Özcan. Bu arada takımda e, Çağlar Söyüncü'yü bastım arkadaşlar. Çok güçsüzdü.
Kadioglu.
Lan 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 lan. Bir gol olsa başlık çıktı ve yılın gollerinde de bir başlık çıkmış olurdu.
Keylor Navas claims it.
Casemiro.
Yılın gollerine başlık mı çıkmış olur? Ne kadar güzel bir cümle kurdum değil mi?
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
<laughs> yedi F iki açtık ortayı. Senin vuracağın kafaya neler neler diyeyim.
Diving header! Great effort. He flew in with courage.
Küfür etmemeye çalışacağım. Bakalım.
Ah, no complaints about his effort and commitment.
Bu video küfür etmeyeceğim arkadaşlar.
He just needs to start heading in the right direction.
Küçük kardeşlerimiz de izleyebilir.
You get my drift?
Çocukla özel değil olarak işaretliyoruz tabi ama onlar izleyebilir gene yani. Aha. At artık, at artık.
It's a pretty loose pass. Can he put it away?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Bak gene küfür etmedim.
It's loose and there's a race for the ball.
Bence gayet sabırlıydım, bunu kaçırdı. Plase vurdum bir de ya.
Casemiro.
Hacı benlik bir şey olsa okey diyeceğim. Sana güvenmiyorum. Abi alın.
And he was alert to it.
Abi çok saçma atamadık biliyor musun?
And here's the chance to counter.
Lan lan lan. Helal, bak hatanı telafi ettim bence.
Çalhanoğlu.
Şimdi. Oha artık.
Oh, that's a fine interception.
Onu da kesme be. Oğlum stoper attı adamın yetmişlik. Bu kadar iyi çıkaramazsın. Tekrar verdik.
Under really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
Ortamızı açtık. Verdik kafayla pası. Artık vurun o topa. Helal sana be. Çağlar'ı bastığımız hemen belli oldu. Orta. Vurun artık. Vuramadı. Ayağın dışı pistir.
And the shot!
Artık vurun artık ve gol.
Pressing to it's bounced out!
Allah'ım. <laughs> Yarabbi şükür.
Oh, Turkey!
Güzel bir golle başlıyoruz.
And Turkey take the lead.
Milli takımdaki ikinci maçımıza. Vallahi artık yeter.
Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
<laughs> Oyun bak lütfen. Küfür etmeyeceğim.
Well, this is a well-rehearsed drill.
Küfür etmemem lazım.
As soon as possession is regained, the commitment to attack is lethal.
Sabırlı olacağım. Yok artık. Yok artık LeBron James yani.
Turkey break the deadlock.
Ne, ne dedin lan sen öyle?
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Ne denedin? Oğlum ben niye cümle kuramıyorum ya? Allah Allah. <laughs>
Bale.
Bale. Adamın önüne attı, tehlikeli.
Benzema!
Ama defans attı kötü ama yani az önce o çıkarışları nasıl yaptı ben anlamadım.
And that's caused a worry or two. Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
Al onu. Hakan alamadı.
And it's Casemiro. Gets his pass away.
Helal. Şuradan şöyle gördüm.
Away from immediate danger.
Gider mi Cengiz'e? Vallahi gitti. Alabilen olur mu? Alamadı tabi.
Great defending, strong and determined. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya dikkat hacı.
It's Benzema!
Abo, oy, orada Allah kontrpiyede kalır diye korktum lan.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Allah'tan bir şey olmadı.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Bizde kalır. Bizde kalır. Adamın orada hacamatını çıkardınız yani. Hemen şurayı gördüm. Tekrar Zeki.
Söyüncü. Kökçü.
Abi ya.
Pass was loose and it's been intercepted.
Bu kadar da iyi oynama ya.
And it's Cristiano Ronaldo.
Güzel.
Oh, good spread.
Ben anlamıyorum bu herif.
Moved on forwards. Oh, that's a key interception.
Şaka mısın lan?
Nice little ball through. Shot a goal!
Of, aferin Uğurcan. Ya abi benim oyuncular mal mı?
Oh, great save, real class.
Ben mi anlamadım? Daha bilmiyorum ya.
Benzema really must have felt he had the Measure of the keeper then, but how wrong he was. Tries a header!
Aferin lan. Vallahi Çağlar Reis gene golü kurtardı. Güçlendirmemiz gerekiyormuş oğlum adamı.
Fiddles it through. Climbs up big!
Vallahi kafaya karşı sinirim var.
And he's straight offside.
Atsaydım Benzema. Sıkıntıydı yani. <laughs> Verdim pası. Şimdi geriye döndüm.
Demiral.
Oha adam öldür.
Could be danger here.
Dediklerimin hepsini geri aldım mı Çağlar? Eğer golü yersek.
Shapes to shoot! Oh, the ball's run loose here.
Abi artık alın şu topu. Vallahi çıldırma aramak kaldı ha.
Marcelo.
Şuradan Çağlar'a şey Çağlar ne ya?
Long ball looking to counter. And the danger is cut out.
Helal. Şuradan Kerem'i. Ya abi bu kesme ya.
Uh, not enough accuracy on that pass. Played towards the front line.
Buna koyayım. Sen gör şimdi bak.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Sen kesiyorsan ben de böyle şerefsizce oynarım. Hop. Hop. Ya bak Hakan ya abi, Hakan böyle yapmaz.
Doesn't get the pass he's looking for.
Ne saçma şey.
Kukcu.
Allah Allah. Helal.
And there's his chance to lead the counter.
İyi kurtuldu. Verdim Ferdi'ye. Ferdi geçer mi?
Kadioglu.
Ferdi ne yaptın Ferdi?
Oh, good read. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
Ortaya dönmeye çalışacak.
Well, I thought they got off lightly there.
There will be one minute added time.
The odds were stacked against them.
Sarı verir.
Cristiano Ronaldo.
Kırmızı vermez.
Oh, he's caught him there.
Ha, faul kart bile vermedi.
It's a free kick.
Güzel. İşimize gelir arkadaşlar.
There could be trouble here. But for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
Ne yaptı lan? Evet. Yok artık.
Time for a change of personnel.
Daha ilk yarı bitmeden oyuncu değiştirdi lan adam. Kim? Neymar girdi oyuna. Oğlum Dybala'yı zaten sen stoperde oynatmıyor musun? Ne saçma iş lan yaptın. Akıl sır erdiremiyorum.
Oh, crossbar!
Yok ha. Yesem bu arada gollere eklerdim ha.
And the referee brings the first half to a close. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now.
Volunteers for each block, please report to the staff room
Reflections on the first half?
Yes, they're behind, but it's a, a reversible situation as long as better defensive focus can, can avoid a second goal on the counter.
immediately.
They know they have the wherewithal to come up with what they need.
Turkey head for the dressing room in possession of a one nil lead.
Bakalım rakibimiz nasıl bir kadroyla çıkacak. Merakla bekliyorum yani. Yenmemiz gerek. Bir dahaki videoda nasıl bir takımla çıkacağımı siz söyleyebilirsiniz. Mesela Barcelona oyuncularını toplayıp oyna diyebilirsiniz. Ya da herhangi tuttuğunuz takımı da diyebilirsiniz. Elimden geldiğince e, yorumlarınızı yapmaya çalışırım. Ama yorum atın yani. Hadi bakalım, Benzema başlattık. Aldık, güzel.
So off we go once more.
Bu yarı umarım bakın hatasız, tertemiz oynarsınız.
Turkey really need to go and, and grab another goal now, Peter, if they're gonna go on and secure this.
Hadi bakalım. Güzel. Şöyle bıraktım. Oradan senin koşman lazım.
Söyüncü.
Buradan da Çağlar, e, Çağlar'la Cengiz'i karıştırmayı başarıyorum ben ya.
Interesting ball. He's got away.
Hop. At artık Kerem.
Great ball.
Senin ah, ne diyeyim ne diyeyim.
Aktürkoğlu! And for a moment, time stood still.
<laughs> Hiçbir şey demeyeceğim. Abi ben orada Hakan olur diyorum. Kerem'in ne işi vardı ya? Bir de on numara ya. Kerem bence hatanı düzeltmesin. Anam adam ne yaptı lan? Oğlum şaka mısınız siz?
Spread neatly.
Adamın beşinden de geçme bu kadar ama.
Gets away from his opponents. Modric.
Güzel. Ver artık.
Özcan.
iki saat ayağında bekletme.
Kökçü.
Şöyle gördüm.
Defenders on the back foot.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Now it's Unal.
Şöyle gördüm. Geçmedi.
Aktürkoğlu. Madrid can breathe again, just.
Well, that tackle was immense, and so was the relief. The great escape.
Çok güzel pas.
That's positional gold, the utilisation of space.
Cengiz'den orta. Kafa.
Goes in for the header!
Gene dışarıda.
He will be livid with himself.
Ne zaman bilmiyorum <laughs> ama bir gün o kafa golü gelecek.
Turkey just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear.
Önceki maç attım ben ama
Marcelo. Poor pass that, sloppy. Kökçü.
Orkun Kökçü kornere çıkar mı?
He's gone for goal!
Çıkmadı. Ama güzel vurdu. Nice vurdu. Yenmemiz gerekiyor bu maçı arkadaşlar. Verdik pasımızı tekrar. Tekrar.
Oh, he's felt that, hasn't he?
Amına dedi.
There's the hit! That is some save, and it goes again!
<laughs> Yok artık. <laughs>
Surely this time!
Oğlum o nasıl goldü lan?
Two to the good! They have breathing space!
<laughs> Reis sonunda attı. <laughs> Golü tekrar ya, izle şu golü ya.
Keylor Navas reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
Ama orada plaseyi kim attıysa helal olsun.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
Vallahi kurtardı bizi. Aha oyundan mı çıkıyor gene?
How quick-minded was that?
Oyuncu değişikliği yapacak. Aha. Ha yok, oyuncu değişikliği yaptı, güzel. Abi çıkmayın ya.
Substitutions taking place.
Hücum. Hmm.
Final checks on the touchline.
Çık, benim işime gelir vallahi.
A change about to occur.
Ben böyle oynamaya devam edeceğim arkadaşlar.
Well, I think his job here, Peter, is going to be to Invigorate that attack, just change the rhythm of things.
Abi diğer adama ben bas.
Turkey get themselves a two-goal cushion.
Abi ne yaptım ben, kafa yandı. Onu seçecek sandım, seçmedi bir türlü.
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Pre-, diğer pres yapacak oyuncuyu.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Şu şekilde aldık. Şu şekilde. Şu şekilde bir şey yaptım ama gelir mi, gelmedi.
Well, that is one way to stop him.
Hatta rakibe de muazzam pas oldu.
And that could set him on his way.
Helal. Türk duvarı.
It's loose, and there's a race for the ball.
Arkadaş.
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
Biz oyuncularımız daha iyi. P S'e asıl söylememiz lazım.
And the pass is intercepted.
Çok güzel pas. Enes Ünal.
And it's run in.
Enes Ünal gidiyor.
Oh, he's burst through.
Pasla attıracağım. İşte bu.
There's the shot!
üç sıfır. Vallahi beleş gol atacağım. Hiç artistik yapamam. Hayır. Bir de kafa yaparsam.
And the lead is extended still further.
<laughs> Bir an aklımdan geçti. Kafayla mı attım? Yok. Ben o herif gibi e, geri şey değilim.
And that was as close to certain as can be.
Ne derler lan ona?
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space.
Takıntılı ha, takıntılı. Lan aklıma daha yeni geldi. Herif kafa golü atmaya takıntılı ya.
But I think you have to give credit where it's due. And it was a brilliant setup and finish.
O videoyu atar mıyım atmaz mıyım kesin değil ama bu video gelir. Çünkü çok küfür ettim lan. Aha adam çıktı arkadaşlar. üç dedik ya. Ha yok, çıkmamış.
Three without reply.
Güzel.
This is becoming a stroll.
Oh, that's really winded the opposition.
dördü arıyoruz.
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
Ne dönüştü öyle. Salih at artık o golü. Ne olur at artık golü.
And that has forced the very best out of the keeper.
Oh, now that was a chance. What a chance.
Ferdi atsaydı muazzam olurdu.
He's tried one! Keeper gets just about enough of it.
Ne yaptın?
Kadioglu knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a, a picture of dissatisfaction.
Vay, pası kes. Aldık. Çok güzel. Cengiz'i gördük.
Now looking to orchestrate a counter.
Şöyle Hakan'ı gördüm.
Çalhanoğlu.
Oğlum ne yaptın lan sen orada? Ben geriye çekip plase vuracaktım.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner. And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Oha adam vallahi denk iyi denk getirdi ha.
The message is clear, none shall pass.
Evet. Merih ne yaptı? İçine sıçtı.
A real chance to break.
<laughs> Hadi bakayım dedi.
He's lost the ball there, great tackle.
Ufak bir avaraj. Ufak bir ne derler ona şey verdim ama atamadım.
Mbappe charging forward, the ball at his feet.
Ne yapayım dedi yani.
Lovely ball into space.
Offside diye ellerini kaldırdılar ama bir şey yaramadı ve Merih Demiral.
In into the middle. Gets good distance on it.
Merih Demiral harbi iyi oynadı bu maç.
Well, the boss won't be happy about that at all.
Önceki maçta da forvete çıkardık, adamı atmıştı.
They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all.
Şöyle verdim. Şöyle verdim. Geçseydi geçmez ki.
Nicely intercepted. And it's played forward.
Bir kere de istediğim bir olsun böyle tek de.
Nice bit of skill, and he's away.
Hiç.
He's found a way through.
Ne yaptı lan o?
And it's Messi.
Ben, lan oğlum.
Modric.
Çok güzel.
Danger averted for now.
Adam yok ama en azından.
Helal be.
And that has left him in a heap.
Gol atamıyor en azından ama.
And the counter is on. Now it's Unal.
Çok güzel pas.
Gets into some space.
Kerem.
He's shifting through the gears here.
Kerem o nasıl lan? Çok yavaş vurdun.
How many interceptions have we seen now? Someone's got to...
Hakan.
It's Çalhanoğlu!
Lan oğlum adam nasıl blokluyor onu ya?
Oh, the ball's run loose here.
Lan böyle upucundan kaçtı la.
Marcelo.
Aha aldık.
Now Mbappe.
Tekrar geliyoruz.
Çalhanoğlu.
Şöyle verdik.
And a shot!
Solucan.
And that is a save of real quality.
İşin artık şeyine geçmeye başladık. Dalgasına arkadaşlar.
Not easy by any means. Mbappe.
Ronaldo. Ronaldo'ya diyor geçit yok diyor ancak top da gidiyor.
He's had a fair tumble under that challenge.
<laughs> Ama Ronaldo'ya gene geçit yok diyor yani. Önceki maç sen bizde dalga geçersin ha diyor. Oha hocam.
Mbappe demonstrating his defensive quality there.
Two added minutes has been indicated.
Al onu onu.
And it's Messi.
Al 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 al.
And here's Benzema. Stands up to him well and emerges with the ball.
Verdi. Oha adam öldürmeye kaydı lan orada.
Defence has got rid of that.
Evet kaleci bir şeyler denedi olmadı. Ve maçı güzel bir skorla bitirdik.
And that's it. Turkey have won big and in style. Everything went for them.
Bunu mu atarım?
Their poor opponents left chasing shadows.
Öncekini mi atarım ama öncekini muhtemelen atarım.
A scintillating performance.
Yani bir bakarım önce.
Unal taking in the accolades, having been named man of the match, and
Elimden geldiğince ben küfürlere falan kesmeye çalışırım. Çünkü çok küfür etmiştim o maçta.
Hello,
Acayip
deservedly so.
everybody, and this is a
Well,
çıldırttılar beni.
quick reminder to let you know
after all of that, Jim, what are you thinking?
Ama öyle çok abartı olmayan da
that you'll be able
Well,
kalır yani.
to catch today's match
tactically, they looked as if they got that
Bir şey olmaz. Maçta bizim
broadcast live
spot on. I think
hakkımızmış zaten.
on our club's F M station.
when you push up at the back to the extent they did, then there must be a pressure on the ball ahead of things.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Otherwise, your whole system is gonna break down. And I think there was there was a good discipline about what they did, really, in affecting that.
Ee, ondan sonra Discord sunucumuza katılmak için e, kanalımızın hakkı, hakkımızda kısmından Discord sunucumuza katılabilir ve bizimle oyunlar oynayabilirsiniz.
And that's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin, a very good evening to you all.
Oradan yazıp gelin beraber oyun oynayalım diyebilirsiniz. Ya da oradan yeni arkadaşlıklar edinip oradan da oynayabilirsiniz. Sunucumuz var. Ee, tekrar bir şey de demeye gerek yok. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.